Çölün kızgın kumları altında uyuyan bir imparatorluk vardı. Nil'in sularında yansıyan yıldızlar, tanrıların gözleri gibi izliyordu her şeyi. Ve o kadının adı zamanla sarmalanan bir efsaneye dönüştü. Kleopatra, bir kraliçeden fazlası, bir tanrıça gibi görüldü, bir cadı gibi korkuldu, bir stratejist gibi takip edildi. Roma'nın kudretini dizlerinin önüne seren, aşkı silah gibi kullanan, zekasıyla imparatorları kendine bağlayan bir kadındı. Mısır tahtına oturduğunda sadece 18 yaşındaydı. Ama aklı yaşından 1000 yıl ilerideydi. İskenderiye, tanrıların bile kıskandığı şehir. Nil'in kıyısında yükselen bu antik kent, taş duvarlarının ardında ihtişamı ve ihaneti aynı anda taşırdı. Kleopatra tahtın varisiydi. Ama taht dediğin yalnızca soyla değil, güçle korunurdu. Ve saray koridorlarında onun adı artık bir fısıltıydı. Genç kraliçe sürgüne gönderilmişti. Kardeşi 13. Ptolemaios tahta oturmuş, onu un ufak etmek için Roma'ya bile göz kırpmıştı. Ama Kleopatra unutulmazdı. O geri dönmek için bir ordu değil, bir fikir, bir plan, bir anda patlayacak kıvılcım taşıyordu. Sezar, Roma'nın gölgesi, imparatorların imparatoru. Güçlüydü, acımasızdı. Ama en önemlisi zekiydi. Ve işte o an geldi. Sarayın kapıları açıldığında içeri bir halı taşındı. Herkesin gözü kumaşın üzerindeydi. Sessizlik duvarları deldi. Halı yere serildi ve yavaşça açıldı. Göz kamaştırıcı bir ışık gibi içinden Kleopatra doğdu. Altın işlemeli bir elbise, siyah dalgalı saçlar ve gözlerinde sanki tüm Nil'in derinliği vardı. Sezar bir anda sustu. O an bir kraliçeyle değil, bir kaderle karşılaştığını anladı. Kleopatra ne ordu getirmişti ne de silah. Ama zekası, karizması ve kararlılığı Roma'yı bile eğdirecek kadar güçlüydü. Ve o gün, o salonda sadece Kleopatra yeniden doğmadı. Tarih de yönünü değiştirdi. Çünkü artık yalnızca bir kadın değildi o. O artık bir oyundu ve tüm dünya piyondu. Kleopatra yalnızca bir kadını değil, bir imparatorluğu baştan çıkarıyordu. Saray duvarları ardında artık sadece entrika değil, fısıldaşmalar da yankılanıyordu. Roma'dan gelen kudretli adam ve Mısır'ın efsane kadını, iki zeka, iki güç ve iki kader, aynı sofrada, aynı yatakta, aynı tahtta buluşuyordu. Sezar, Mısır'a yalnızca barış getirmek için gelmemişti. O, geçmişini büyüleyen bir geleceği arıyordu. Ve Kleopatra'nın gözlerinde Roma'nın bile hayalini kuramayacağı bir kudret gördü. O artık sadece bir müttefik değildi. O, Roma'nın nabzını tutan, imparatorların bile diz çökeceği bir fırtınaydı. Kleopatra politikayı bir oyun gibi oynamıyordu.
O, oyunun kendisiydi. Zekası yıllar ötesindeydi. Sezar'a Mısır'ı değil, zamanı bile unutturan bir hikaye sundu. O gece Nil boyunca uzanan saraylarında yankılanan gülüşler, tarihin en büyük ittifaklarından birinin sessiz ilanıydı. Ama bu sadece bir aşk hikayesi değildi. Bu, güçle harmanlanmış bir kaderdi. Kleopatra Sezar'a bir oğul verdi. Sezarion, Mısır'ın prensi ve Roma'nın yasak varisi. Artık sadece kalpler değil, imparatorluklar da birbirine bağlanmıştı. Ama bu bağ Roma'daki düşmanları huzursuz ediyordu. Çünkü herkes bilirdi ki Kleopatra girdiği her odada dengeyi değiştirirdi. Ve bu dünya dengeyi bozanları asla affetmezdi. Roma büyük bir şehirdi ama Kleopatra oraya girdiğinde dünya bir anda küçük kaldı. Saraylar, tapınaklar, sokaklar, herkes onun adını konuşuyordu. Kimileri ona tanrıça dedi, kimileri fahişe. Ama hiç kimse onu görmezden gelemedi. Sezar onu Roma'ya getirmişti. Açıktan açığa hem sevgilisi, hem müttefiki, hem de varisinin annesi olarak. Bu Roma için bir şoktu. Çünkü o güne kadar hiçbir yabancı kadın Sezar'ın kalbini değil, sarayını bile bu kadar işgal etmemişti. Ve işte kıskançlık korkuya dönüştü. Kleopatra Roma'nın kurallarına uymuyordu. O kendi kurallarını getiriyordu. Senato tedirgindi. Sezar'ın gücü artıyor, cumhuriyet zayıflıyordu. Bir kadın, üstelik bir Mısırlı, Roma'nın kaderine ortak oluyordu. Ve sonra o meşhur gün geldi. Mart ayının ortasıydı. Sezar senatoya girerken sırtında sadece togayı değil, bıçak izlerini de taşıyacaktı. 23 kez saplandı hançerler ve her biri yalnızca bir adamı değil, bir geleceği öldürdü. Kleopatra, Roma sokaklarında sessizce yürürken gözyaşları Nil kadar derindi. Sezarion şimdi babasızdı ve onun koruyucu kalkanı artık kanlar içinde senatonun taşlarında yatıyordu. Kleopatra için bu sonun başlangıcı değil, yeni bir savaşın çağrısıydı. Çünkü kader Kleopatra'ya tekrar sordu. Güç için ne kadarını feda edersin? Sezar öldü, Roma sustu, Mısır bekledi ve Kleopatra bir kez daha yalnız kaldı. Fısıltılar artık çığlığa dönüşmüştü. Sezar'ın mirası boşlukta asılıydı. Roma parçalanıyor, her biri bir diğerini ezmeye çalışan generaller tahtı değil, dünyayı paylaşmaya hazırlanıyordu. Ama içlerinden biri farklıydı. Marcus Antonius, Sezar'ın en sadık adamı, savaşların yorgun galibi ve şimdi Roma'nın en kudretli sesi. Göz göze geldiklerinde Kleopatra onun yüzünde savaş ama kalbinde ateş gördü.
Onun gelişi bir tehdit değil, bir davetti. Kleopatra sarayında altın bir tahtta oturuyordu. Ama kalbi hala Sezarion için korkuyla çarpıyordu. Marcus geldiğinde sadece müttefik aramıyordu. O da Kleopatra gibi kırılmıştı. Ve iki kırık kader bir bütün olmak için birbirine uzandı. İskenderiye'nin yıldızlı gecelerinde başlayan bu yeni bağ, kısa sürede yalnızca aşk değil, yeni bir imparatorluğun temelleri haline geldi. Artık Kleopatra yalnız değildi. Mısır ve Roma yeniden birleşiyordu. Ama tarih bunu asla kolay bırakmazdı. Çünkü Marcus Antonius'un yükselişi Roma'da başka bir gölgeyi harekete geçirdi. Octavianus. Ve şimdi yalnızca aşkları değil, tüm dünya ikiye bölünüyordu. Roma artık sabrını yitirmişti. Marcus Antonius, Kleopatra'nın yanında saf tuttuğunda yalnızca aşkını değil, hayatını da seçmişti. Octavianus, Roma'nın yeni yüzüydü ama gözleri arkadan saplanan hançer gibi soğuktu. Dünya bir kadının etrafında dönemez dedi. Ama Kleopatra buna çoktan alışmıştı. Mısır orduları hazırlandı. Donanmalar Nil kıyılarında sıralandı. İki uygarlık çarpışmaya hazırlanıyordu. Ve savaş Akdeniz'in kalbinde başladı. Aktium Deniz Muharebesi. Yelkenler gerildi, gök gürültüsü gibi top sesleri denizi parçaladı. Ama Roma'nın gücü çok fazlaydı. Ve bir an Kleopatra gemisini geri çekti. Marcus kalbiyle değil, aşkıyla savaştı. O gün sadece bir ordu değil, bir adam, bir kadın, bir inanç yenildi. Antonius yenilgiyi kabul etmedi. Kleopatra'nın öldüğünü sanıp hançerini kendi kalbine sapladı. Ama Kleopatra yaşıyordu. Aşkla savaşa giren iki kalpten biri sustuğunda diğeri sadece nefes alır ama artık yaşamazdı. Ve işte o gün Kleopatra bir karar verdi. Roma beni zincirleyemez. Tarih beni diz çökmüş hatırlayamaz. Son elbisesini giydi. Son parfümünü sürdü. Altın tahtının önünde bir efsane gibi, bir tanrıça gibi hayatına kendi elleriyle son verdi. Derler ki bir kobra soktu onu. Derler ki gözlerinde son anda Antonius'un yüzünü gördü. Gerçek neydi bilinmez ama bir gerçek vardı. Kleopatra öldüğünde sadece bir kraliçe değil, bir çağ sona erdi. Kleopatra öldü ve dünya bir an durdu. Saray sustu. Nil Nehri ay ışığında sessizce aktı. Mısır'ın son kraliçesi artık yoktu. Roma kazandı ama bu zafer bir halkın kalbinde bir boşluk bıraktı. Sezarion, Sezar'ın oğlu, Kleopatra'nın mirası. O sadece bir çocuktu. Ama damarlarında hem Roma'nın kudreti hem Mısır'ın ruhu akıyordu. Octavianus onu bir tehdit olarak gördü ve tehditler Roma'da uzun yaşamazdı. Sezarion öldürüldü ve böylece Kleopatra'nın kanından gelen son kıvılcım da söndü.
Ama efsaneler kanla değil, iz bırakan ruhlarla yaşar. Kleopatra'nın adı yüzyıllar boyunca unutulmadı. Onu düşmanları unutturamadı. Aşıkları efsaneye dönüştürdü. Ve her çağda, her kadında, her liderde onun izleri bir hayalet gibi dolaştı. O artık bir kraliçe değil, bir fikir, bir mit, bir yıldızdı. Mısır onu tanrıça bildi. Roma büyücü ilan etti. Ama dünya ona sadece bir kelime dedi: Kleopatra. Adı sonsuzluğa yazıldı ve her bakışta, her isyanda, her tutkuda bir kadının dünyayı nasıl değiştirdiği bir kez daha hatırlandı. Zaman geçer, krallar gelir, imparatorluklar çöker. Mısır'ın piramitleri kadar eski sırlar yüzyıllar içinde sessizliğe gömülür. Ama bazı sesler toprak altından, taşların arasından, tarihin derinliğinden fısıldamaya devam eder. Onlar yalnızca bir yaşamı değil, bir tutkuyu, bir isyanı, bir kaderi anlatır. Kleopatra, gücün sembolü, güzelliğin simgesi, zekanın ve tutkuların kadını. Sezar'ın sevgilisi, Marcus Antonius'un kader ortağı ama her şeyden önce kendi efsanesinin mimarıydı. Onu tanımlamak kolay değil. Kraliçe mi, tehlike mi, aşık mı, düşman mı? Hayır, o bunların hepsiydi. Ve daha fazlası. Yüzlerce yıl sonra bile onun adı söylendiğinde bir şey uyanır içimizde. Bir kıvılcım. Çünkü Kleopatra yalnızca geçmişe ait değil. O, bugün hala her kadının bakışında, her isyanda, her özgürlük arayışında yaşıyor. O bir hikayeydi ama artık bir efsane. Adını hatırlayanlar oldukça Kleopatra hiç ölmedi. Ve sonsuza dek Nil'in sularında yankılanan o fısıltı gibi bizlere hep aynı şeyi söyleyecek. Tahtlar yıkılır ama tutkular kalır.